Neymiş o söyleyeceğin önemli şey?
Göt bir tane iş adamı var. Sapığın teki amına koduğumun çocuğu. Ara sıra takılı yok. Her geldiğinde elinde bir çanta parayla geliyor.
Bir çanta mı?
O ne lan?
He lan. Onun parasını yesenize. Bu gece yine gelecek.
Yemem mi bebeğim? Parasını da yerim, seni de yerim.
Yavşama oğlum. Hele bir parasını ye. Siz de ters olsunuz, size ilaç olur.
Namusumu orijin kızsın ha. Merak etme, o para bizim.
Bak hele hakkımı alırım ha.
Beni tanıyın oğlum. Ben paylaşmasını sever insanım.
Tanıdığım için korkuyorum oğlum. Bak Burak, keleklik yapma. Namusumu vururum seni.
Vur beni hayatım, 90 yerimden vur. Şeriton Stone gibi vur beni.
Lan harbi götlek bir çocuksun.
Beni bırak, beni bırak. Cengo'ya bak, arkadaşını götürüyor.
Lan Cengo, rahat bırak kızı yeter.
Oğlum hayırdır lan? Şurada film izliyor. Ne karışın? Ne ayarlayacağım kendime? Pastaya bak hele lan. Ne peynir ekmek gibi yemeğinin amına.
Hey, hey! Gel buraya gel. Hey, kime diyorum ben, gel buraya gel. Hey! Gel lan buraya.